Bilerek yaptım.
Ha ha, bilerek yaptın.
Bir şey diyeyim mi? İnsanlık da yaramıyor gerçekten.
Bilerek yapmadın çünkü.
Ben burada bilerek avans vereyim yani.
Bilerek yapmadın.
Bilerek şey yapayım gerçekten.
Aynen kanka.
Gerçekten bilmiyorum ya. Vallahi.
Abi oyunda bile mızıkçılık yapıyor ya.
Abi tamam ben yok vicdanımla hareket etmeyeceğim artık. Ben oyun psikolojisine giriyorum şimdi, tamam mı?
Ha, hadi. Tamam hadi.
Bekle tamam.
Ağla.
Bekle şimdi dur. Bekle.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Ben benim gönlüm el vermedi yani ben dedim ki tamam.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Abi işte böyle insanoğlu böyle yapmayacaksın kardeşim. Anladın mı? Yapmayacaksın. Oyunda oynayacaksın mesela. Yapmayacaksın.
Ağlıyor ya.
İnsan, insanoğlu Ademoğlu değil misin yani?
Peçete al canım, gözyaşlarını sil.
Al işte görüyor musun? Yok abi yok. Vallahi yok. Vallahi yok. Sen üzül. Sen de ki heves kaçmasın hemen.
Herkes ağlasın <laughs> yazıyor. <laughs>
Yazıklar olsun arkadaşlar. bir sıfır Elif önde. on çok dediniz, daha ilk oyun bitti zaten.
İşte kazandım, kazanıyorum. Seviyorum kazanmayı.
Ben ben bilerek karşı tarafı başta yükseltiyorum ki sonra yenince daha zevkli oluyor yani. Sen rahat ol. Rahat ke yani bende. Biraz yamuk yapayım da çektiğinde düşsün.
Yapma yamuk, düzgün değil.
Güzel bu.
Bakayım.
Yanlış dizin yazıyorlar. Oğlum ne alakası var yanlış? Trollcüler. Bakayım. Yo doğru güzelim.
Doğru doğru.
Doğru. Bir hala yazıyor program bitti mi?
Program mı kaldı?
Program devam ediyor arkadaşlar. Yani izleyebilirsiniz. Geçen sefer ben başladım. Şarkı açın demiş de üç sıra yanlış. Yo doğru.
Doğru ya, doğru.
Tam on olan kazanmayacak zaten. Hani toplam on tane oyun oynayacağız. Ya yine beş altı alan falan kazanacak. dört. Doğru bence ya. Tamam.
Doğru ya.
Neyse biz oynayalım ya. Şimdi bir şey diyeceğim. Üste dizeceğiz mi? Bence dizmek sıkıntı ya.
Bence dizmeyelim. Ben öyle bir oyun hiç Jenga öğrenmedim. Bilmiyorum.
Ben hatırlıyorum sanki öyle bir şey ama. Vallahi.
Hayır. Çektiğini buraya koyarsın. Zaten yıkılıyor yani bir şekilde. Öyle koya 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 nasıl bitecek? Dizin diyorlar. Sen bilirsin yani, bilmiyorum. Dizelim madem.
Ne alakası var şimdi? Dizin diyorlar diye dizecek miyiz yani? Siz gelin oynayın arkadaşlar o zaman.
Aşkım fark etmez. Sen de dizip oynamak istiyorsan dizip oynayalım.
Onu düşünüyorum şimdi. Benim aleyhime olur mu olmaz mı?
Canım kaybedeceksin zaten. Neyin aleyhini düşünüyorsun ki?
<laughs> Bak şey yapmış moderatör. Üste dizilir mi? <laughs> Evet bekliyoruz arkadaşlar. Anket sonuçlarını bekliyoruz.
<laughs> Beş dakika.
Dizilir yüzde yetmiş. Yok. Hemen karar vereceğiz şimdi. otuz saniyede herkes dizilir demiş ya. Tam dizelim.
Ben yıllardır yanlış oynuyormuşum.
İlk yanlışın değil bence bu hayatta. Bana karşı demedim yani. Hayatta dedim yani.
Ne, ne yanlışım var bu hayatta?
İnsansın sonuçta yani. Sen de yanlışlar yapmışsındır. Tamam. Evet, kamuoyuna soruldu ve dizilir olarak seçtik. Diziyoruz arkadaşlar. Başla bakalım. Bak üçkağıtçı bak. Bak bak benim taktik.
O zaman aldığımız yere koyalım.
Diyor ne fark ediyor ki?
Öyle yapalım madem, ne bileyim.
Her tur kaybeden bir ceza uygulasın. Oh güzel hayat.
Oha, o kadar da değil.
Dur şimdi. Oğlum benim parmaklarım da çok büyük ya. Artık işler legal.
Hmm. Çok büyük sıkıntı.
Ne oldu? Oha.
Yamulttum. Ben oynarken alttan, alttan böyle tekmelemiyorsun değil mi şey masayı?
Yazıklar olsun.
Öyle bir şey hissettim gibi de.
Ben bir oyunu çok adaletli oynarım, tamam mı?
Hı hı, iyi.
Asla şike yapmam, hile yapmam.
Tepikleme yani aşağıdan aşağıdan.
Asla yani bak. Bunu duymamış olayım bak, tamam mı? Gerçekten.
Hı hı. Az önce bir oluyor gibi gördüm de.
Benim hassas noktam bu. Hayır bak benim hassas noktam gözlerim doluyor bak. Yapma öyle şeyler.
Yıkılsın diye üflüyormuş.
Görüyorsunuz arkadaşlar şike yapıyor. Bakın abi işte şikeci. Şikeci yani.
Bak ayaklarını çek. Sen ayakta dur ben oynarken.
Tamam ben çekileyim o zaman. Ne yapayım?
Evet. Bak tepikliyor ya.
Oğlum ne alakası var?
Yerde falan çok yürüme sesli. Sallanıyor masa. Dur bekle, hareket etme şimdi.
Arkadaşlar işte şikeye başladı Elif Nur yani.
Dur. Bu çok heyecanlı bir tur. Çünkü taşlar oynamıyor yerinden. O yüzden sandalyemi sallama.
Tamam. Ben atlayayım havuza şimdiden o zaman.
Orada dur böyle. Böyle dur. Hı. Tamam. Gelebilirsin aşkım.
Ya. Kum lan. <laughs> Ya bunlar bizim için çocuk oyuncağı. Kızım rahat ol ya.
Oha. Evet. Son oynayanı da ben çektim.
Şimdi ben bir şey soracağım.
Hı.
Benim kaybettiğimi gördün mü?
Bana karşı çok kaybettim.
Halis görmüşsün.
Nasıl? Kalbini kaybetmedin mi? Ben de.
Hayır, tamam da kazandık yani. Orada bir kayıp yok yani.
Kalbini kaybettin sonuçta. Ben aldım. Ben de şu an.
Bu muhabbeti duyan tüm izleyiciler kör oldu, sağır oldu şu an.
<laughs> Masayı sallayacağım.
Evet. Şapırdatma yazmışlar.
Hmm.
Sen çok sallandırıyorsun ha, farkında mısın?
Evet. Hayatım bir Jenga'da çok sallanıyor.
Biri yazmış ki ay düşüyor.
<laughs> Ay düşüyor. Oturdu on altı bin kişi bizim Jenga oynamamızı izliyor. Yiyeceğim.
<laughs> Bence güzel bir etkinlik.
<laughs>
Arkadaşlar ben bilerek böyle acemice hareketler ediyorum ki heyecanlanın diye.
Bak sen çok acemi yapıyorsun çünkü kolunu masaya koyman hata. Sallandırıyorsun masayı.
Tam heyecanlanın diye işte yani size de şey çıksın ya. Dur. Bak buraya doğru şu an eğim sağ taraf olduğu için şu soldan almam lazım.
Hmm. Tabii. Aşkım ekrana bir şey çıktı.
Anketin sonucu çıktı. Dur şu anketi bir şey yapayım.
Hı, hadi. Çok heyecanlı.
Bak ben alıyordum, şeyimi bozdun ha. Dur kaldı burada. Oğlum o düştü ki zaten. Ben niye onu çektim ki?
Hangisi düştü?
Bir şey diyeceğim, ben istediğime dokunabilirim.
Hayır, bir taneye dokunuyorsan bir taneyi alacaksın. Başkaya dokunamazsın. O zaman hepsini yampır yumpur yapalım mı? Çeken düşürsün.
Tamam neyse, bilerek düşürdüm ya. Bu zaten mecbur düştü ki şu an.
Niye?
Nasıl niye? Sol tarafa hiçbir destek yok.
Orada hile yapıyor musun diye bakıyorum sana.
Kesin düşecek. Ben de biliyorum arkadaşlar kesin düşeceğini. Ama fizik kurallarına aykırı bir hareket yapabilir miyim diye düşünüyorum. Yok, impossible. İm- imkansız durması. Güzelim şey olsun, yerine tekrar sokarsam şey yapayım. Yerine, tamam, yerine aynı şekilde sokarsam şey yapayım yani.
Sokamazsın, yasak.
De- devam edeyim.
Hayır, çekmek zorundasın onu.
Tamam sıkıntı yok ya.
Hile yapma, çek şunu.
Tamam iki sıfır olsun ya, tamam sıkıntı yok.
Bak onu yavaş yavaş çeksen aslında kurtarır o.
Oğlum bir kere imkansız, burada bir şey yok yani, tutacak hiçbir şey yok.
Olsun.
Anladın mı?
Bak or- onunla oraya ittiremezsin. O çıktı bir kere.
Ne? Ne alakası var oğlum ya?
Yapamazsın.
Lan saçmalama.
Ya yasak, yapamazsın diyorum.
Tamam da.
Çektiğine dokun, başka taşlara dokunma.
Yapar deme, yapamaz. Öyle bir şey yok.
Oğlum imkansız şu an.
Değil bu arada.
İmkansız bu arada. <laughs> Tamam iki sıfır oldu, bilerek yaptık. Sıkıntı yok. Oğlum ben zaten oradakini bilerek çektim.
Uydur.
Bir şey söyleyeceğim.
Sedat işte hep kaybetmeye mahkum.
Büyük takımların en büyük özellikleri nedir bilir misin?
Nedir?
Geriden gelmeleridir.
Hmm. Kaybedenlerin her zaman bir bahaneleri vardır.
Bu arada ben daha tam olarak kaybetmedim. Kendine gel yani.
Aynen canım.
Dur şunları şey yapayım.
iki sıfır aynen öyle. Arda arda beş beş sıfır kazanırsam ben kazanıyorum.
iki sıfır diyenler, iki sıfır diyenler göreceksiniz bakalım. Durun siz sevinin, tamam mı?
Duydun mu? beş kere de beş kere ben kazanırsam bitiyor oyun.
Maç, maç doksan dakika sürüyor. Rahat olun bende.
Düzgün diz.
Ben Elif ve Elif'i tutanlar sevinsin diye şu an şey yapıyorum. Maç çabuk bitmesin diye yani. Hayır sonra diyorsunuz ki yayın az sürüyor diyorsunuz. Anladın mı? Burada sizi düşünüyoruz yani.
Hadi bakalım.
Bu arada cidden ben onu bilerek oradan çektim gerçekten.
İkinci de canım, ikinci bahanenle elin mi çarptı?
İkinciyi zaten diyorum. Hayır ikinciyi diyorum zaten.
Aa, aynen.
Evet. Aynen kanka yazmışsınız. Tabii oğlum.
Ağlıyor ya. Aşkım gel gel.
Ben, ben ağlamıyorum bu arada.
Gel gel.
Ben ağlamıyorum bu arada.
Gel gel gel.
Ben ağlamıyorum.
Ağlama. Ağlama, kıyamam sana ben.
Ağlamıyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Bak bak bak, yaptığım harekete bakın. Ağla. Ağla. <laughs> Özenti nasıl olunur sen?
Bu arada gidiyor biliyor musun?
Yine abi bu çocuk yenilmelere doyamıyor, doyamıyor yenilmelere ya. Sen bilerek mi yapıyorsun?
Şimdi burada ince işçilik gerekiyor arkadaşlar. İnce işçilik de benim işim, rahat olun.
Sedat hiç oynamamış <laughs> bence de. Zaten oynamamış. Onu var ya alırsan ben mahvoldum. Abi ben beş sıfır yenmek istiyorum ya. Masa falan salla.
Yok senin bir şansın var.
Allah'ım deprem yaptı. <laughs>
Ha pardon, buraya koydum. Oğlum oha yazmayın. Daha yeni başlıyoruz ha. Sakin olun. Bütün hünerlerimi en başta gösterirsem sonrasında şey kalmaz yani.
Sen şimdi masadan irtibatını kes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Niye çakallık yaptın şimdi?
Unutma ki bana hiçbir şey olmaz.
Niye çakallık yaptın? Tam niye çakallık yaptın? Ha? Ayıp değil mi?
<laughs>
Bir şey diyeyim, çok sıkıntı ya.
Hadi bakalım.
Vallahi çok sıkıntı ya.
<laughs>
Gerçekten çok sıkıntı ya.
Doğuştan winner yazmış birisi. Doğru.
Onu benim için yazmış olabilir bu arada.
Hayır, Elom yazmış. Elo kim? Ben Elif Elo.
Dili sürçmüş ya.
<laughs>
Şura var ya çok kötü ha, sol taraf. Onu çektim ya, o fena.
Sallama.
Hımış. King yazmışlar bak, görüyor musun? Aslanlar ya.
Bak, asıl King'i göstereceğim ben şimdi.
Bak.
Bak. Asıl King. Queen. <laughs>
Oğlum böyle king mi olur? Queen diye king mi olur?
Ben Queen.
Herkes queen yazmış. <laughs>
<laughs> Ağla şimdi biraz.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu kim ya? Açma.
Şey yap. Rahatsız etme. Abi hayır ya. Sen ne yapıyorsun?
Evet. Zurnanın zart dediği yere geldik. Hadi bakayım.
King yazmışlar.
Bak masayı sallandırıyorsun.
Oğlum at... Ha iftiraya da başla. Ha, onu da bırak iftiraya... Güzelim sekiz tanesini birden elledin şu an.
Ne yapıyorum?
Abi hile iki tane birden düşürdü. Olmaz. İptal şike yaptı hile kaybettin şu an.
Abi o iki tane yanımda nasıl düşürebiliyorum? Ağlayacağım ama ya.
I am king.
Sen masayı sallandırdın buradan ayağa kalkarken.
Ha.
Kabul etmiyorum.
Vara, vara bakalım. Kay kayıtlara bakalım.
Kabul etmiyorum. Ay ayağını sallandırdın.
Hayır vallahi bir şey yapmadım.
Ayağını sallandırdın.
Oğlum ayağımı nasıl sallandırayım ya?
Sallandırdın, masayı sallandırdın.
Hayır güzelim ya, öyle bir şey yok.
Masayı sallayıp gittin çünkü.
Arkadaşlar kabul etmiyor, ben ne yapabilirim?
Hayır.
Şimdi yenilgiyi de kabul etmiyor.
Abi iki tane alıp nasıl yaptım bunu?
Buna ne derler biliyor musun? Allah'ın adaleti derler.
<laughs> Sus. Çok sinirliyim. Of.
Tamam ya, sen de yenersin başka zamanlar ya.
Üzüldüm ya.
Sen de kardeşini yenersin işte oynarken.
Düzgün değil. Çok üzüldüm şu an. Mahvoldum.
Ağla. Şey. Chat'tekilere de. Kim bu ya? Arıyor.
Açma.